Namus denen bir şey kalmadı artık ya. Namussuzlar, vicdansızlar, Allahsızlar, kitapsızlar. Lanet olsun size. Bırakın adam ağaçlarını söksün ya.
Ama ölürsem ben daha iyi ölürsem ben daha iyi olacağım. Nasıl yapayım? Siz yapıyorsunuz ya. Ben bunu anlatayım ben ya. Bir de bütün jandarmalar yıkmışsınız üzerime. Ne sanki nasıl hayır?
Depremde çığlıklarımızı duymayan iktidar, iki yıl sonra acele kamulaştırma adı altında Mağaracık'ta birinci etabının başladığı, işte Vakıflı, Kurtderesi ve Mızraklı'da on üç on dördüncü etabın bittiği bir proje, bir mülksüzleştirme, bir yaşam hakkından bir mülksüzleştirmeye imza atıyor. Mağaracık'ta on dört on beş aile direniyordu ama e, şiddet ve idari şiddetle birlikte on iki aile yılmış durumda. Şu an sadece iki aile orada durmuş. Soy ailesi direniyor. Orada bir direniş çadırı var. Direniş evi var. Direniş nöbetleri tutuluyor. Naim Soy ve kardeşi Hasan Soy dışında direnen bir aile kalmadı. Polis günden güne şiddeti arttırıyor. Kepçelerini gönderiyor. Halkı darp ediyor ve ne yazık ki halkın kolunu kırıyor.
Özgürlüğümüzden kısıtlandık. Bu ağaçları bu hale getirmek için ansızın bir sabah uyan. Bu durumla karşılaşıyor. Yazık mı değil mi ya?
Halkın tapulu arazilerine sözde TOKİ evi yapmak adına el koyuluyor. Lakin yaklaşık yüz iki yüz metre ilerisinde hazine arazisi var. Ama bu halkın tapulu arazileri deniz manzaralı, çok iyi bir konumda, düz, inşaatı kolay ve ucuz olduğundan ötürü devlet buraya göz dikmiş durumda. Durum bundan ibaret. Oysa ki devlet yüz iki yüz metre ileri kendi hazine arazisine bu inşaatı pekala yapabilir ama gayrimenkul değeri daha yüksek diye halkın tapulu arazilerine çökmek istiyor.
Bizler Mağaracık için bir aradayız diyerek bugün buradayız. Ancak biliyoruz, Mağaracık kazanırsa başta Samandağ olmak üzere tüm direnişler için bir adım olacak. Tekrardan ilan ediyoruz. Mağaracık halkının davalarının takipçisiyiz. Direniş sürdükçe yanlarında olacağız.